Kimsenin konuşmadığı bir dil gibiyim. Kimsenin inanmadığı bir deli. Yazarının bile okumadığı bir kitap. Hiç çalmayan bir şarkı. Hiç vatandaşı olmayan bir ülke. Hiç sorulmayan bir soru gibiyim. Kalabalıklar içinde varım ama yok gibiyim.
Ama içimin dışımdan daha çok ağladığı yalnız gecelerim, acı dolu nefeslerimi tek başıma aldığım, yaşamanın ağırlık gibi geldiği ve ağırlığının onlar tarafından arttırıldığı anlarım şahit olsun. Onlar beni sevmediler. Beni bir tek babam sevdi.
Ben fazla şiir bilmem. Bir seni bilirim, bir de seni gördüğü vakit hizaya geçen kelimeleri. Ki öyle kaybolmuşum ki sende, satırlarda aramam bile beni. Ancak sende bulurum kendimi.
Hepinize iyi niyetle gülümsüyorum. Hiçbirinizle dövüşemem. Benim bir gizli bildiğim var. Sizin alınız al. İnandım. Morunuz mor, inandım. Ben tam kendime göre. Ben tam dünyaya göre.
Kendine bile inanmayan bir adamım artık ben mualla. Tanrı var mı? Yok mu? Nerededir? Derdi nedir? Felsefik takılma şimdi, ben alkolik efkarlanışlardan salıncak yapıp götüme sokayım, şiiri unuttum.
Yani kendim bulduğum şiirden ziyade en sevdiğim şiir bu benim. O yüzden şu an bu şiiri okuyacağım. Dünyanın ekseni eğiktiği kadar eğilsem sana yine dönmezsin etrafımda bilirim. Senin ateşin bana, karanlığın bana, tutulman ona. Bilirim.
Her şiirin gerçek bir sahibi vardır ve tabii ki de bir şairi. Şair gerçek şiire söyleyemediklerini kağıda yazar. Gerçek şiir okusun diye. Ne yazık ki ben hiçbir kadını şiirleştirebilecek kadar çok sevmedim. Zaten hiçbir kadın da şiir yazdırabilecek kadar kendini sevdiremedi bana. Şiirinizi bulun.
Yıldızdan mı dokunmuş sırtındaki şu aba? Merhaba, ışık kadar güzel insan, merhaba. Herkes ne kadar kaba, sen ne ince hatlısın, ne yaptın ki bu kadar güzel sukuatlısın.
Gitme. Sen gidersen bir gün ben buraları papatyalarla süslerim. Yaşamak güzel dersin sen yine de ama ben bu şehri bir seveceğim, bir sevmeyeceğim. Her şeye rağmen sen geceleri ağlarsan eğer yattığında gökkuşağı çıksın yanaklarında.
Her başlığa post çeken arkadaşlarla paylaşılan zamanlarda fenomencilik oynamaya başladık. Ben fenomen oluyordum, sen İmam Hatipli fanım. Geri kalanlar kontra seri liker. Kırmızı başlıklarla pin bildirimleri bekleniyordu moderasyon inat bir içerikle. Ağabeylerimizden öğrendik. Siktiri boktan postlar çekip önerilen almayı.
Gülleri sarı severim, toprağı ıslak, türküleri yanık, şiirleri hoyrat, havayı nemsiz, çayı şekersiz demli. Bir seni olduğun gibi, bir seni her şeye rağmen, bir seni hala.
Kuşlar çiçek açmış, ellerinde poğaça. Madem yüzme bilmiyorsun neden çıktın ağaca? <laughs> Alakaya lacivert, bu ne biçim maydanoz? <laughs> Ben annemi çok özledim, yaşasın 23 Nisan. Ne diyorsunuz? Çok fenayım.
Gittiğin günden beri her şey aynı. Hiç değişmedi. Senden tek bir isteğim var. İmam hatipler kapatılsın.
Uzunca zamandır görmeyeli seni. Bir başka kadın, bir hoş olmuşsun. Kollarımı alıp da sarmayalı seni. Beyaz peynir gibiydin, kaşar olmuşsun.
Biz bir gülerdik küçükken, kalbimiz kahkahalar atardı. Biz küçükken bir büyüktük ki kollarımızı açsak sığmazdı eni boyu. Sonra mı? Büyüdük. Kollarımızı açtığımızda bir kişiye bile sığdıramayacak hale geldik. Biz olmadık bir daha. Sen ben olduk.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana bu ettiklerin az mı gelecek?
Aman asmış kendini 100 kiloluk bir zenci. Üstelik gece inmiş, ses gelmiyor kümesten. Ben olsam utanırım, bu ne biçim öğrenci, hem dersini bilmiyor hem şişman herkesten.
Güneş ısıtıyordu içimizi. Birlikte yapıyorduk çişimizi. Limon kamaştırıyor dişimizi. Sen gittin ya, ben sana küstüm. Küstüm. <laughs> Abi çok iyi.
Kendimize bulduğumuz şiir. Duydum ki bana darılmışsın.
Üzme, arkadaşımsın.
Langır lungur.
Tarhana bulgur.
Bana gönül koyma.
Çay koy.
Sanma şahım herkesi san, sadıkane yar ol. Herkesi san dost mu sandın belki ol ayar ol. Sadıkane ol belki alemde serdar olur. Yar olur, ayar olur, serdar olur, dildar olur. Aşıklar sana ne yapsın? Dudaklar nereni öpsün? Sen bir acayip şarapsın. Daha içmeden kan hey.
Google, Scorp atılacak küfürlü şiirler. Sikerim dünyayı, içinden kaç çabuk.
Çiçeklerle hoş geçin. Gülü incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Sevmekten geri kalma. Yapan ol, yıkan olma.
Yürü be ehli deve, endamını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Mecnun gibi top muyum? Bir an için öleyim. Leyla'yı da sikeyim, Mecnun'u da sikeyim.
Shake it up, şekerim. I know what you're feeling. Shake it up, şekerim. I've got what you needin. Shake it up, şekerim. Tell me what you're thinking. Shake it up, şekerim. You're my only sweet thing. Kendimi tam burada buldum.
Dedim ya güzelim, hayat bu sözlü kalsın. Babamın gidişi, alemin bitişi. 21 Ocak pazar günü düğün olacakmış duydum. İsterim ki 21 Ocak pazar günü benim ölüm günüm olsun. Yağmur yağsın, şimşek durmadan çaksın. Belki gelip mezarıma bir kürek toprak atarsın. Sakın atmaya kalkışma, kalkar o küreği götürürsün.